Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün yine çok güzel bir videoyla karşınızdayız. Bugün Binance'ın dokuzuncu e, para oylamasından bahsedeceğiz. Kripto para oylamasından bahsedeceğiz. E, nedir bu kripto para oylaması? Buna geçmeden önce yine küçük kısa hatırlatmalar yapalım. Binance'a ilk kez kayıt olacaklar için aşağıda vereceğimiz link, linkten kayıt olurlarsa ömür boyu yüzde yirmi maksimum bir komisyon indiriminden yararlanabiliyorlar. Yine Binance masaüstü sitelerinizde, yani bilgisayardan girdiğinizde Futures, mobil cihazlarınızda vadeli işlemler bölümüne ilk kez giriş yapacaklar için de yine aşağıda verdiğimiz Turkey referans kodunu girdiklerinde yüzde on bir komisyon indiriminden faydalanabiliyorlar. Şimdi arkadaşlar bu e, para oylaması, kripto para oylaması Binance'ın dokuzuncu kez yaptığı. Bir önceki C H R'ydi, yine bunu çekmiştik. E, nedir diye o videoyu izlemeyenler için bundan da bahsedelim. Arkadaşlar şöyle, Binance e, listeleyeceği iki tane coin'i sizin oylamanıza sunuyor. Tabi oylamada oy kullanmak için şartlar var. Birazdan bahsedeceğim. Sonunda oy kullanıyorsunuz. En çok oyu en çok oyu kazanan Binance'da listelenmeye hak kazanıyor. Binance yaklaşık bu oylama bitiminden bir gün sonra filan da zaten bununla ilgili yine video çekeriz. Bu kripto parayı e, Binance'da listelemeye başlıyor. Şimdi bu seferki oylama kimle kim arasında olacakmış? T T ve M D T. Arkadaşlar öncelikle şunu söyleyeyim. Bu coinler var olan coinler. Yani daha önce başka borsalarda listelenen coinler. Bununla ilgili videonun sonuna kadar izleyin lütfen. Bilgi vereceğim zaten. Ee, yani var olmayan coinler değil bunlar. Yeni coinler değil. Bunu bir kere şey yapalım. Ee, daha önce fiyatlanmış, daha önce büyük borsalarda ya da küçük borsalarda yer alan coinler. Şimdi bu oylamaya katılmak için ne gerekiyor? Bu oylamaya katılınca biz ne kazanacağız sorusuna cevap verelim. İlk önce arkadaşlar şunu söyleyeyim. Bu oylama e, ne zaman başlıyormuş? E, altı dört Haziran'da başlıyormuş. İşte beş Haziran'a kadar devam edecekmiş. Ayrıca bu gece arkadaşlar yirmi dokuz olduğu zaman üçten e, dört Haziran'a kadar da e, B N B Holding dediğimiz B N B tuttuğunuz B N B'ye göre size oy hakkı veriyor. Hemen ondan bahsedeyim. Yani bu oylamada sizin oy kullanabilmeniz için elinizde burada gördüğünüz gibi burası oylama sayfası, minimum elli B N B tutmanız gerekiyor. Bununla ilgili şöyle sorular geliyor arkadaşlar. Yani bu gece üçten başlayacak, tam altı gün boyunca o spot piyasada, yani spot cüzdanda hiçbir şekilde B N B'nize dokunmadan B N B'nizi tutmanız gerekiyor arkadaşlar. elli, elli B N B tutarsanız bir oy, böyle devam eden işte beş yüz B N B tutarsanız da on oy şeklinde oylamaya katılabiliyorsunuz. Ee, şimdi oylama sonrasında ne olacak? Diyelim ki T T dediğimiz kripto para oylamayı kazanır ve Binance'da listelenmeye başlarsa bu coin'e oy veren, burada oy veren kişiler arasında kırk iki milyon beş yüz bin tane T T bölüştürülecek. Yine M D T coin kazanılırsa da yirmi dört milyon M D T yine kazananlar arasında bölüşecek. Diyelim ki siz T T'ye verdiniz, M D T kazandı ya da M D T'ye verdiniz, T T kazandı. Bunun için de bir teselli ikramiyesi gibi bir şey var. Bunu da Binance veriyor. İşte üç bin kırk B N B'yi de, e, kazanamayanlara bölüştürüyor arkadaşlar. Şimdi aş-, iş-, işin aslında en önemli kısmına geldik. E, şimdi bu haber sonrası, bu dokuzuncu arkadaşlar, öyle düşünün. Büyük, bildiğiniz üzere büyük borsalarda yapılan haberler, bizim zaten Telegram kanalımız var. Orada bu haberleri paylaşıyoruz. Hatta son iki verdiğimiz haberde arkadaşlarımız ve biz ciddi karlar elde edebildik. Yani şöyle söyleyeyim, bu kripto paralarla ilgili büyük borsalar haber yaptığında bu kripto paralar aynı gün içerisinde ciddi bir şekilde yükseliş gösterebiliyor. Şimdi özellikle bu coin oylaması, yani kripto para oylaması sırasında bu var olan coinlere baktığımız zaman işte T T bugün bakın yüzde on sekiz, işte bu M D T'de bakalım bugün yüzde sekiz daha fazlaydı bu arada arkadaşlar. Hani bu haber çıktığında, bu haber çıkar çıkmaz hani biz Binance bu kripto paraları oylayacağız ve borsalarımızda listeleyeceğiz dediği zaman çok daha fazla yüksekti. Ee, şimdi biraz daha düşmüş. Bu fırsatları kaçırmamak gerekiyor. Bu fırsatları kaçırmamak için de arkadaşlar bakın şimdi şuna bakalım. M D T coin gördüğünüz gibi arkadaşlar O K X'te zaten varmış. T T coin'e bakacağız şimdi. T T coin de Huobi'de varmış arkadaşlar. Bildiğiniz gibi O K X, Huobi, F T X bunlar büyük borsalar. Bunlar da üyeliğinizin olması son derece önemli. Bundan sonra biz bu borsaları da çok sıkı bir şekilde takip edeceğiz arkadaşlar. Şimdi biz hedef kitlemize baktığımızda daha önce bunlarla ilgili haber yaptık aslında. Ee, ama çok fazla talep olmadı. Bu talebi göremedik. Şimdi aşağıda link vereceğiz arkadaşlar. Bu borsaların kayıt linklerini vereceğiz. O K X'e kayıt olup yüz dolar yatırdığınızda size on dolar bir bonus verecek bu link sayesinde. Yine F T X'ten yüzde beş bir komisyon indirimi alabileceksiniz. Ayrıca şöyle bir avantaj olacak. Aşağıdaki verdiğimiz linklerden kayıt olursanız arkadaşlar biz şunu görebileceğiz. Ee, bu, bu borsalara kayıt olan kullanıcılarımız da var. Dolayısıyla bu borsalarla ilgili bir gelişme olduğunda biz size aktarabileceğiz. Bu bizim için son derece önemli. Çünkü daha önce e, bu tür borsalarda işte F T X ile ilgili bir içerik hazırlamıştık. İşte altına linkimi, linkimizi koymuştuk. Ee, hiçbir hani ne izlenme geldi ne de herhangi bir talep geldiği için e, biz bu borsalarla ilgili çok fazla güncelleme ya da çok fazla paylaşım yapmadık. Ama özellikle bu oylamalar sonrası işte Binance'da listelenmeyen coinlerin Binance'da listelenmesi sırasında başka büyük borsalarda oluşu bize bir gün içerisinde ciddi yüzde on, yüzde yirmi, yüzde otuz gibi paralar kazandırabildiğini gördük. Dolayısıyla biz de Bundan sonra bu borsalarda haberler yapacağız. Dediğim gibi bu borsaların kayıt, avantajlı kayıt linkleri aşağıda. Muhakkak onlardan kaydolun arkadaşlar. Biz de sizin bu talebinizi görebilelim. Ee, gerek bu videoları çoğaltalım, gerekse Telegram grubumuzda bu borsalarla ilgili haberler yapabilelim. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Yine bu oylamayla ilgili anlamadığınız bir yer olursa muhakkak yorum kısmında bize yazın arkadaşlar. Oylama gününde tekrar zaten video çekiyor olacağız. İlerleyen videolarda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın.